Merhabalar sevgili dostlarım. Bugün yeni bir konukla beraberiz. Yeni bir konuk ama eski bir dost, eski bir kardeş.
Hmm.
Eskimeyecek bir dost ve kardeş. O nedenle hani yeni konuk. Peki, konuk olarak yeni. Şimdi hasta yakını olmak konsepti içerisinde sevgili Birand Tunca ile beraberiz. Ama hasta yakını olma konseptine artık ne kadar uyuyor bilmiyorum. Çünkü sevgili annesi, kardeşimiz şu an maşallahı var, çok iyi gidiyor.
Evet, evet, maşallah.
Artık adeta hasta değil. O zaman biz hasta yakını olmayı konuşana kadar önce biraz seninle sohbet edelim.
Olur, olur. Yani ben burada olmaktan bu arada gerçekten çok keyifliyim, mutluyum. Çünkü yani her yerde konuşamayacağım şeyi hem böyle abim olarak, dostum olarak hani seni diyeceğim.
Ne güzel.
Yani sizi değil ve seni diyeceğim hocam.
Elbette ki canım benim. Ne istersen canım benim.
Ve burada olmanın o bir de her yerde konuşamıyorsun ya bunlar. Bir de çok hassas noktalar. Gerçekten güveneceğin insanlarla sohbeti yapıp bu sorunlarla uğraşan insanların bir şekilde biraz daha değdiğiniz için özellikle bize bu fırsatı verdiğiniz için de ben teşekkür ediyorum ayrıca.
Çok sağ olasın. Bizim amacımız biliyorsun biraz daha moral. Sevgili kardeşlerimize, hastalarımıza hani biraz daha dokunabilir miyiz? Bunun için de bence sen harika bir yardımcısın onlara.
Evet.
Hem çok seviliyorsun, hem çok tanınıyorsun, hem çok çok güzel bir adamsın. Yani yüreği, yani yakışıklılığın falan ayrı konu.
<laughs>
Yani o konuda hani kıskanmıyor değiliz tabii ki. Ama yani yüreği çok güzel bir adamsın. Hasta yakını olma konusuna girmeden önce istersen biraz daha seni konuşalım. Seni herkes tanıyor ama biraz da biz tanıyalım, bilelim.
Okey.
Mesela nasıl başladın oyunculuğa diyelim? Sanat, nasıl başladın sanat hayatına?
Yani ben şimdi böyle bir çok başarılı bir öğrenciyim diyemem. Yani ilkokul, ortaokul, lise, yani liseyi bir defterle bitirdim. Bu çok doğru bir örnek değil bu arada. <laughs> Ama genel olarak daha böyle uçan kaçan ve birazcık böyle kafası sürekli hayalperest olan bir çocuktum. Ve gerçekten masa başı değil yani bir yere stabil olarak bir yerde kalmak bana göre değil. Ve ben hayatımda bir değişiklik istedim ve yani benim zaten günlük rutinimdeki ruh hallerim bile o kadar değişik ki. Ve bir şey olmak, sadece biri olabilmek bana çok çekici gelmedi hayatta.
Atıyorum yani
Güzel bir örnek ya bu. Bir olmak.
biri olmak, evet, yani sosyal statü gereği bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey. Mesela sadece mesleğinin haricinde insan olabilmenin de tadına varabileceğim bir noktada baktığım için o dönem ve konservatuvara girdim ve kazandım.
Harika. Harika.
Okudum. Ondan sonra ilk projem Diriliş Ertuğrul'du.
Evet, onu biliyoruz.
Diriliş Ertuğrul'du. Diriliş Ertuğrul'da bir bölüm oynadım. Bakın inanır mısınız? Çünkü o ara inanılmaz derecede bir tarihi dizi furyası var.
Hı hı.
Muhteşem Yüzyıl var. İşte çok her şey çok popüler vesaire. Şuraya bağlayacağım. Hayatta ne istersen o oluyor gerçekten. Benim hayatım öyle olmaya başladı. Yani ne istediysem ve ne arzuladıysam onları hayatıma bir şekilde gelmeye başladı ve entegre olmaya başladı. Mesela o dönem ata binmek istiyordum. Ve bunun eğitimini almak istiyordum. Kılıç eğitimi almak istiyorum. Çat Diriliş Ertuğrul geldi ve inanır mısınız bir bölüm için 3 ay eğitim aldık. Ben bir bölüm, yani sonuçta konservatuardan çıkmışız, o kadar heyecanlıyız ki. O bir bölüm bize o kadar büyük bir şey ve çok ciddi bir prodüksiyon.
Ama çok önemli tabii yani.
Ve oradan başlayıp ondan sonra Aşraf'tan Anlamaz.
Ciddi bir prodüksiyon tabii.
Aşraf'tan Anlamaz diye Burak Deniz'le, Hande Erçel'le beraber bir projem oldu. İşte en son Erkenci Kuş oldu. Çok da <laughs> Niye?
Heh, işte ben onu biliyorum işte. Benim çünkü benim dizi izleme kişisel tarihim 1980'li yıllarda bizimkilerle bitmişti.
Hı hı. Eyvah.
Bizimkilerin küçük Ali'si geçenlerde neredeyse dede olacak diyorlardı yani. Yani düşünün. Hani ben çok böyle bilmezdim. Ama tabii seni tanımıştım o arada. Çok da sevmiştim.
Hı hı.
Senin böyle bir projede yer aldığını öğrenince izlemeye başladım. Çok da keyif aldım. Yani
Evet, çok çok yani bir de 7'den 70'e de çok, yani çok enteresan bir izleyici skalamız vardı. Çocuklar da izliyordu, teyzeler de izliyordu.
evet.
Yani
Ama ben şöyle bir duyguyla da izledim. Gerçi çok başarılı bir dizi, çok iyi oynamıştınız ama hani seni ben o kadar herhalde benimsemişim ki hani insan böyle oğlunu mesela basketbol maçında izler ya da futbol maçında tribünde izler filan ya böyle keyifle.
hmm,
Ben öyle izlemiştim seni. Hani objektif bir şeyle değil ya Birand hani böyle gurur duyarak böyle hani anlatabiliyor muyum?
ya sağ olun.
Ama tabii ki oyunculuğunu falan çok beğendim. Hatta yani gerçi ben hani şey mi otorite miyim? Hayır ama ben dediğim gibi öyle bir gözledim ki seni orada. Ben senden hani söylüyorum ya çok yakında böyle bir maden işçisini oynayabileceğini, bir yerde bir mafya babasını oynayabileceğini, yani bir sokak çocuğunu oynayabileceğini, bir seri katil oynayabileceğini biliyorum.
Hı hı.
Sen sadece bence sevgili rolü oynayan böyle genç kızların <laughs> hayran olduğu yakışıklı çocuk değil. Bence müthiş bir şeyler olacak çünkü çok gençsin daha.
Peki spor var mı hayatında?
Evet, spor yapıyorum yani fitness yapıyorum. Eski yüzücüydüm bu arada. Evet, 10 yaşından 18 yaşına kadar yüzdüm.
Öyle mi? Baya. Baya yüzdün. Süper ya.
Evet, yani Türkiye birinciliğim var kelebekte.
Vallahi kelebek bile.
Evet, kelebek.
Çok zor stil ya.
Yani bir kurbağada kötü gitmişti yarışma, değil mi annem? <laughs> Annem de beni izliyor buradan.
<laughs> İzliyor, ne güzel.
Evet, o kamera arkası. İlk defa annemi beni izlerken görüyorum sette. O da çok tatlı şu an.
<laughs> Ama harika.
Allah dualarımı kabul etti.
Ne kadar güzel.
Yüzme vardı. İşte yüzmeyi de bir günde bıraktım. Çünkü her gün fayansa bakmak bana göre değildi dedim ya.
Oo, güzel bu.
Yani sürekli üç kol bir nefes, üç kol bir nefes derken sadece mesela sabah çift antrenmanım oluyordu, akşam çift antrenmanım oluyor ve işte sıkıldım.
<laughs>
<laughs> Evet, öyle biri.
Çok da güzel. Yani doğru.
Sıkıldım.
Peki <clears throat> çok dediğim gibi gençsin. Böyle konudan konuya atlayacağım ama buradan oraya bağlamak istedim.
Hı hı.
İlk bu hastalıkla yüz yüze geldiğin zaman çok küçüktün muhtemelen. Çok,
Küçüktüm. İşte 15 sene düşünelim. 14-15 yaşındayım yani.
değil mi? Çok çok küçükken böyle bir şeyle karşılaştın. Nasıl baş ettin? Çünkü bu gerçekten çok oturmuş bir yürek, güçlü bir kişilik ister yani böyle bir şeyde. Daha 14 yaşlarında bu oturmuş ki sen de, çünkü daha önceki konuşmalarımıza binaen söylüyorum. Çok başarılı karşılamışsın aslında. Nasıl baş ettin? Var mı söyleyebileceğin bize bir şeyler bu konuda?
Tabii ki de söyleyeceğim yani bunları saklayacağım.
Değil mi?
Zaten insanın hani saklanmak, o kadar saklanıyoruz ki zaten hayatta. Artık saklanmama üzerine bir şeyler yaratmak istediğim bir dönemdeyim. Yani o yüzden buradayım zaten.
Harikasın.
Zaten yeterince maskeleniyoruz hayatta. İşte o dediğimiz biri dediğimiz nokta.
Söylemek istememiştim.
Yani yeterince maskeleniyoruz. Yani ben sete gittiğimde başka mecburum, bana başka biri olarak davranıyorlar. Ben şunu kabul eden insanlardan biriyim. Oyunculuk benim sadece mesleğim. Karakterim değil. O yüzdendir ki beni tanıyan insanlar işte bu kadar onların söyledikleri bu.
Şaşırıyorlar değil mi o mütevazi tavrın, böyle o insan tarafın, insanların yanında oluşunu şaşırıyor. Çünkü bizim hastalarım demeyeyim, dostlarımla aynı güne denk geldiğiniz zaman tedavide filan bana diyorlar bazen ki Birand Tunca değil mi o?
Hı.
Birand Tunca. Ne kadar tatlı, ne kadar güler yüzlü, ne kadar böyle insanların yanında. O Birand Tunca.
Ama halbuki yani hani şey, halbuki hiç alakası yok.
Benim kardeşim, o benim insan.
Beni onlardan, beni diğer insanlardan ayıran tek şey benim sadece her gün zap yapılan 105 kanaldan birinde görüp evlerine konuk etmeleri, o kadar.
Gayet tabii.
Ben o anlamda şeyim biraz bunu söylemekten de yani İnandığım sistemin, yani hani Allah'ın ayırmadığı, herkesin eşitlendiği bir noktada ben kimin neye göre ayıracağım, hayata biraz öyle bakmaya başladım.
Harikasın.
Zaten yani bunları arıyorum, hala arıyorum. Ben kimim diyorum, ne yapıyorum?
Tabii.
Bu dünyaya sadece ve bu şeyler için gelmediğimizi biliyorum.
Çok okuyorsun biliyorum. Çok araştırıyorsun.
Neyle hayatı bu kadar böyle nasıl başa çıktınız dediğiniz zaman annem ilk kemoterapiyi aldığında tabii bana öyle bir geliyor ki yani şimdi içeride ağlıyor biliyorum. Ama bana gülüyor. Çünkü sadece ben gripim diyordu.
Evet.
Aa, nasıl yani grip? Şununla yüzleşmiştim. Annemin ilk defa, o bunu belki bilmiyor. Küçük böyle bir evimizde tuvalet vardı. Oranın şeyi düşünün. Tam böyle açık, kapı yamamış, açık kalmış. Ve klozette kafasını gördüğüm andan itibaren, yani kusmaya başladığı andan itibaren hayattaki her şeyim değişmeye başlamıştı. Ondan sonra çok ciddi bir süreç. Yani ben sonrasında erkenci kuşu, yani kimse bilmez, Demet bilir. Kemoterapiden, yani annemin yanındayken 3 saat sonra sahne çekmeye geliyordum. Setten kaçıp kaçıp izin ala ala annemin yanında olup oraya geliyordum. Oradan arınmak o kadar zor ki. Yani bununla başa çıkmak değil, her şeyin tabii ki de yani Allah daha büyüklerinden korusun diyoruz ama yani başka bir olgunluk kattı.
Doğru.
Özellikle annemi yanıma aldığım dönemden sonra, annemle babamın ayrılma dönemi var. Benim hayatımda da çok enteresan bir nokta. Şunu anladım yani son 4 senedir gerçekten bir erkek evlat olabilmek ne demek onu anladım. Yani <laughs> evet, yani bunu söylemekten gocunmuyorum.
Aslanım benim be.
Yani hayatta her şeyimi, bir duam vardı hiç unutmuyorum. Böyle yalvara yakara. Allah'ım dedim, istediği hayatı, istediğim hayatı, anneme, başarılarımı, ekranda görünmeyi ya da mesleğimde bir şeyler yapabilmeyi ya da kendi ayaklarımın üzerine durabilmeyi ona göstermeden alma dedim. O da dualarımı kabul etti ki hala burada hayatımın anlamı.
Ne tatlısın. Harika da görünüyorsunuz. Çok güzel ifade ettin ya. Yani ben de mesela şöyle düşündüm kendimi tabii bu tarafa alınca. Sen hani annenle böyle bir işte hislerin çok böyle duyguların çok uç noktada. Ben de böyle düşündüm.
Ya benim ne güzel bir sürü, bir sürü, bir sürü annem, kardeşim var.
Tabii ki yani.
O annen senin mesela, benim de kardeşim. Diğer hastalarım, hasta değil işte onlar benim dostlarım, abilerim. Onların her birinin iyi gidişleriyle çok mutlu oluyorum. İşler kötü gittiği zaman onlarla hüzünleniyorum, ağlıyorum ve seni çok çok iyi anlıyorum. Yani bir sürü insanla paylaşıyorum. Bunu bu kadar güzel ifade edemezdim senin kadar ama çok teşekkür ediyorum. Yani benim duygularımı da bir anda gösterdim bu şekilde.
Yani. Ama bence burada gerçekten kendinize de hiç... Ben şunu çok merak ediyorum.
Yo yani beni konuşmak boş ver.
Evet ama çok merak ettiğim bir şey var.
O.
Bunu yani ya burada soracağım ya sonra sizi sıkıştırarak soracağım. Ama bunu soracağım. Bu kadar kaotik bir mesainiz var. Yani saat 7'de başlıyorsunuz, doğru mu? Akşam 8'e kadar bir sürü hayat hikayesi var.
Bak. Bak.
Ve mesela bu tarafta olarak şunu biliyorum. Mesela ben her 5 ayda bir, 3 ayda bir PET çekimi ve BT çekiminden önce bizim ailemizin, yani ailemin derken annemle benim psikolojim inanılmaz kötü. Kötü derken şey anlamda, acaba şu an ne olacak?
Tabii ki.
Çünkü bilmiyoruz.
Bilmiyoruz tabii.
Yani bugün iyi gidiyor tedavimiz, evet, ama yarın bilmiyoruz belki.
Bilmiyoruz tabii ki.
Zaten bence tevekkülün ve tekamül dediğimiz olayın tam sınandığı noktada bu. Evet, bir yerde bilmiyoruz ama bazı şeyleri de gerçekten o ilahiye, yani benim inancıma göre teslimiyet noktasına geldiğimiz noktada mesela yani benim sizle karşılaşmam ve sizi bulmam gibi. Ben şöyle söyleyeyim, sizinle tanışma hikayemi de burada anlatmak istiyorum. Bir gün maddi zorluktan geçiyorum. İşim evet yoktu. Öğrenci zamanındayım. Ve annemin artık hayatında bir şeylerin değişmesini istiyordum. O ara bir hastanede tedavi görüyordu. Ama çok içim rahat değildi bir evlat olarak. Burak Durman'a da çok teşekkür ediyorum. Seval Hanım'a da teşekkür ediyorum bu anlamda.
Çok sevdiğimiz dostlarımız Kanser Derneği Başkanı.
Bir gün kapısını çaldım.
Yani hiçbir tanışıklık olmadan.
Tanışık yok, hayır. Ya birinden tanıyor, böyle bir derneği duydum ama kapısını çaldım ve randevu aldım.
Yani duyulmuştu.
Dedim ki ben annemi kurtarmak istiyorum. Tabii bu çok ciddi bir şey karşıladılar. Yani kurtarmak mı? Nasıl yani falan. Hani çünkü onlar da hani insanlara boş umut vermek değil de ama benim o andaki yırtıcılığımdan bahsediyorum. Ondan sonra İşte dualarım kabul oldu. Gerçekten benim artık annemi emanet edebileceğim birine ihtiyacım varken siz çıktınız. Ve ben hatırlıyorum ki ilk konuşmadan, ilk günden sonra annem kemoterapiye ve o kadar yılların vermiş olduğu yorgunluğa rağmen sizin odanızdan çıktığı yüzü asla da unutmadım. O benim hayatımda da sizin gelişiniz de başka bir noktada. Yani sizi konuşmayalım, sizi konuşmayalım diyelim ama bir yerde konuşalım lütfen yani. Bu kadar haksızlık etmeyelim <laughs> kendimize. Şeyi soracağım bu arada, konu kaynamasın. Gerçekten çok merak ettiğim bir durum var. Bunu böyle değerlendireceğim. Çok kaotik bir hayatınız var. Yani sabah 8 ile, yani kaçta başlıyorsunuz bilmiyorum. 7 mi diyelim? 7 mi hocam? Söyleyin.
7'de başlar <laughs>
Peki. Lütfen kendinizden bahseder misiniz? Yani 7 ise 7 deyin, 8 ise 8 deyin. <laughs> Çok biliyorum kendinizi çok çalışıyormuş imajında vermek de istemediğinizi.
Yani evet. Yani evet öyle.
Çok.
Bu program çünkü benim programım değil. Yani program benim hastalarımın ve yakınlarının programı. Nasıl moral verebiliriz onlara?
Hı hı.
Nasıl güldürebiliriz? Yani benim kendimi anlatmak için öyle bir hani ihtiyacım olduğundan kaynaklanan bir şey değil. Ama bana sen daha önce şöyle sormuştun hocam. Daha önce nasıl uyuyorsun demiştin. Ne yapıyorsun?
Evet.
Aklına geliyor mu? Gerçek şu, ben pek uyuyamıyorum geceleri. Çünkü benim çok ciddi ağrılarım var. Yani sen şu anda aynı zamanda benim tarafımdan da bir hasta yakınısın. Benim bazı sağlık problemlerim var ve benim ağrı problemim var. Geceleri olan bir ağrı bu. Şeker hastalığının, diyabetin enteresan problemlerinden biridir. Geceleri olur ağrılar. Ve gece bir saat ben deliksiz uyuyamam zaten. Hep ağrıyla uyanırsınız. Ayağa kalktığınız zaman ağrılarınız geçer. Nöropatik ağrıdır. Ayaktaysanız da aklınıza hastalarınız geliyor zaten. Çünkü benim hayatım onlar. O halde ben hastaları veya o kaotik durumu düşündüğüm için uyuyamıyor değilim. Ben zaten uyuyamadığım için onlar hep aklımda ve kalbimde devam ediyor.
Ya.
Yani değişik bir cevap ama böyle oldu.
Evet.
Bir sonraki programda devam edelim.